Herkese selamlar, ben Sezgin. Şu anda anlatacağım konu sizlere Hepsiburada entegrasyon ayarlarımızı tam entegre entegrasyon panelimizde nasıl tanımlayabiliriz konusu. Daha önce benzer içerikli videolar çekmiştik. Tekrar bu videoyu çekmemizin sebebi ilerleyen süreçlerde hem pazar yerlerinin kendilerini geliştirmesi hem de entegrasyon firmalarının kendilerini geliştirmesi sebebiyle hazırlamış olduğumuz içeriklerin artık bir yerden sonra eski kalması ve anlatılan içeriklerin doğruyu pek yansıtmaması. Bu ne demek oluyor? Bazen şuradan alınıyor dediğimiz içerikler başka sayfalardan ya da başka yöntemlerle alınabiliyor. Haliyle eski içeriklere bakan kullanıcılar bu konuda sıkıntıya düşebiliyor. O yüzden bizler sürekli yeni içerikler üretmeye devam ediyoruz. Zaten videonun başlığını da şu anda 11 Kasım 2023, Kasım 2023 olarak atmış olurum. Şimdi içeriğimize dönelim. Tamentegre.com'da hesap kısmına geliyoruz. Sol alt tarafta API bilgileri başlığı altında, yurt içi pazar yerleri altında hepsiburada.com'u buluyoruz. Böyle bir sayfa geliyor karşımıza. Aşağı doğru iniyoruz. Burada bazı açıklamalar var. Siz daha sonra videoyu durdurup okursunuz ya da panele girdiğinizde okursunuz. Bizi ilgilendiren kısım aşağısı. Buradan biz entegrasyon ayarlarımızı yapacağız. Şimdi gelelim Hepsiburada tarafına. Burası hepsiburada.com mağaza paneli. Mağaza panel giriş linkini buradan görüyorsunuz. Burada bizim mağaza ismimiz yazıyor. Mağaza giriş sayfamız bu şekildedir. Şimdi biz buradan nereye gidiyoruz? Entegrasyon şifrelerimizi nereden görüyoruz? Bakın sağ üst tarafta entegrasyon başlığı var. Buraya tıkladığımız zaman geldiğimiz sayfa burası oluyor. Bu sayfadan da gördüğünüz gibi şurada genel bakış ve entegratör bilgilerini göreceksiniz. Entegratör bilgilerinden burada mağaza ID'mizi, buradan da entegratörlerimizi, tanımladığımız entegrasyon firmalarını burada görüyoruz. Tanımladığımız entegrasyon firmalarından kasıt nedir? Demek oluyor ki hepsiburada.com içerisinde birden fazla entegrasyon firması tanımlayabiliyoruz. Yeni entegratör ekle butonuna basıyoruz. Burada entegratör seçiniz, başlangıç tarihi ve bitiş tarihi yer alıyor. Entegratör seçiniz kısmından entegrasyon yetkisi vermek istediğimiz entegrasyon firmasını seçiyoruz. Hepsiburada.com'da bir entegrasyon sağlanabilmesi için hepsiburada.com'un o firmaya yetki vermesi lazım. Kullanıcı adı vermesi lazım. Tamentegre.com'da bu firmalardan biri. Tamentegre.com'un hepsiburada.com'daki kullanıcı adı tamentegre_dev. Buraya tıklıyoruz. Bakınız diyor ki arama yapmak için 3 karakter girin, yazalım. Tam entegre_dev çıktı. Tıklıyoruz. Burada başlangıç tarihi ve bitiş tarihi var. Bu tarihler şu anlama geliyor. Bu tarihler arasında siz bu firmaya yetki verebilirsiniz. Yani bu verdiğiniz firmadaki yetki bu tarihler arasında aktif olur anlamına geliyor. Başlangıç tarihi otomatik olarak şu anki tarih verdi. Dilerseniz buradan değiştirebilirsiniz. Herhangi bir değişiklik yapmıyorum. Bitiş tarihini opsiyon olarak verdi. Yani isterseniz vermek zorunda değilsiniz. İsterseniz de verebilirsiniz. Verirseniz eğer O tarih bittiğinde entegrasyon yetkisi biter. Vermezseniz de bir daha siz kaldırana kadar da o entegrasyon yetkisi devam eder. Burada başka bir işlem yapmıyoruz ve kaydet butonuna basıyoruz. Dikkat edeceğiniz üzere beklemede yazıyor. Bunun anlamı şu: Hepsiburada.com'un kendine has bir ön bellek mekanizması var. Şu anki haliyle olduğu gibi bir entegrasyon firmasına tam entegre olur ya da başka bir firma olur. Muhtemelen anında çalışmayacaktır. Yani çoğunlukla anında çalışmayabilir. Bunun sebebi dediğim gibi Hepsiburada'nın ön bellek mekanizması ile alakalı. Ortalama yarım saat içerisinde bu düzelir. Hemen denemesini yapalım. Eğer karşılaşırsak karşılaşacağımız hatayı da size göstermiş olurum. Hepsiburada API'leri sayfasına gelelim. Burada mağaza adını istiyor. Mağaza adımız nedir bizim? Test AVM bizim mağazamızın adı. Buraya yazalım. Mağaza linkini istiyor. Mağaza linkimiz nerede? Hemen onu da göstereyim. Bakınız burada mağaza adımızdaki bilgilerim kısmına tıkladığımız zaman burası açılıyor. Burada da bizim mağaza linkimiz yer alıyor. Neyin karşısında? Mağaza profilinin karşısında. Zaten burada aynı zamanda mağazaya git butonu da mevcut. Burayı da alıyoruz. Sağ tık kopyala diyoruz. Geliyoruz buraya. Sağ tık yapıştır diyoruz. Cari kod kaldı. Cari kod da yine aynı şekilde buradan alabiliriz. Sağ tık kopyala edebiliriz ya da buradaki kopyala butonuna basabiliriz. Geldik tekrar buraya. Sağ tık yapıştır diyoruz ya da Ctrl V tuşlarına basıyoruz. Mağaza ID kısmı da buradan da alabilirsiniz. Buradan da alabilirsiniz. İkisi de zaten aynı bilgidir. Geliyoruz buraya tekrar yapıştır diyoruz. Durum kısmı entegrasyon şifrenizin aktif veya pasif olma durumu tam entegre ile alakalı. Tam entegrede aktif ya da pasif yapıyorsunuz. Eğer aktifse ürün ve sipariş entegrasyonunuz çalışır. Pasifse entegrasyonunuz çalışmaz. Varsayılan kısmı da şu. Eğer birden fazla hepsiburada mağazanız varsa öncelikli olarak hangisinin varsayılan olacağını belirliyorsunuz. Ne demek öncelikli olarak? Diyelim ki ürün aktarımı yapacaksınız. Ürün aktarımı yaparken ilk olarak hangi hepsiburada mağazanızın çıkmasını istediğinizi buradaki varsayılan seçeneği belirliyor. Siparişler otomatik paketlensin kısmı. Burada iki tane seçenek var. Öncelikle paketlenme ne demek ondan bahsedeyim. Müşterinin siparişi geçtiği anda sizin onu işleme almanız lazım. İşleme alana kadar müşteriniz o siparişi kendisi iptal edebilir. Siz işleme alırsanız artık müşteri kendisi iptal edemez. Sizin hakimiyetinize girmiş olur. Siz iptal edebilirsiniz ya da siparişi kargolayabilirsiniz. Kargolarsanız eğer müşteri kargoda ya da kargo ulaştıktan sonra iptal işlemini başlatabilir. Paketleme durumu iki seçeneğe ayrılıyor. Burada birinci seçenek, bakınız gördüğünüz gibi tüm sipariş kalemleri tek pakette toplansın, tüm sipariş kalemleri ayrı paketlensin. Bu ne anlama geliyor? Müşteriniz bir tane sipariş geçti. Bu siparişin içerisinde tek bir kalem ürün varsa, mesela atıyorum sadece deterjan aldı diyelim. Bu tek bir kalem ürün anlamına geliyor. Bir müşteriniz de diyelim ki hem deterjan aldı aynı siparişin içerisinde, aynı sepetin içerisinde hem deterjan aldı hem de kırtasiye ürünü aldı diyelim. Mesela atıyorum silgi aldı diyelim. Deterjan ve silgi aldı. Tek bir sipariş numarası var fakat iki farklı ürün var. Şimdi burada şunu cevaplamanız lazım. Siz bu ikisini tek siparişte mi göndereceksiniz? Tek paket mi oluşturacaksınız? O zaman bunu tek pakette toplansın demeniz lazım. Ayrı ayrı paketlerde mi göndereceksiniz? O zaman bunu ayrı paketlensin demeniz lazım.
Sipariş kategoriniz hangisine uygunsa, yani ürün kategoriniz, ürün yapınız hangisine uygunsa ona uygun bir seçeneği buradan seçebilirsiniz. Buradan ben otomatik paketlensin, hepsini tek pakette toplansını seçiyorum. Ürünleriniz dijital mi? Evet, hayır. Eğer dijital ürün satıyorsanız, yani kargo ile fiziki gönderilecek ürünler değil de mail ve SMS ile gönderilecek ürünler satıyorsanız buradaki seçeneği evet seçerseniz sipariş ve ürün yapınız ona göre şekillenir tam entegrede. Ama hayırı seçerseniz standart entegrasyon süreçleri devreye girer. Şimdilik ben burayı hayır seçiyorum. Ekle butonuna basıyorum. Ekleniyor, onaylıyor musunuz? Evet, onaylıyorum. API bilgilerinde sorun var. API'nin nasıl yapılacağını öğrenmek için bilgi almak için tıklayınız. Şimdi bunun anlamı şu. Bakınız burada beklemede diyor ya. Beklemede dediği için böyle. Şimdi sayfayı bir yenileyelim. Bakalım aktife geçmiş mi? Evet, şimdi aktif oldu. Az önceki dediğim işte ön bellek mekanizması tam da bununla alakalı. Yani bunun entegrasyon firmasıyla bir alakası yok. Tam entegreyle ya da başka bir entegrasyon firmasıyla bunun hiçbir alakası yok. Bu durum tamamen Hepsiburada'nın kendisiyle alakalı. Tekrar gelelim buraya. Tekrar ekle diyorum. Evet, şimdi eklendi. Gördüğünüz gibi burada mevcut mağazalar kısmına mağazamız geldi. Alt tarafta bilgilerimiz geldi. API bilgileriniz eklenmiştir. Siparişler sayfasına gitmek için tıklayınız. Artık bundan sonra hepsiburada.com'un tam entegre entegrasyonu tamamlanmış oldu. Videoyu bu şekilde sonlandırıyorum. Bir sonraki içeriklerde tekrar görüşmek üzere. Hepinize e-ticaret hayatınızda başarılar diliyorum. Hoşça kalın.